Merhaba canlar.
Evet. Büyük bir hesap kitaptan sonra size bu bir Mart gününden,
Selamlar.
evet, bunu bugün çekiyoruz ve bugün yayınlamayı planlıyoruz. Umarız yetiştirebiliriz.
İnşallah.
Ee, bu ay, bu ay demeyelim, geçen ay biz hesap kitap tuttuk. Bakalım ne kadar harcıyoruz diye.
Kara kaplıydı ama bu kırmızı kap.
<laughs> Kırmızı kaplı defterimiz.
Daha sevimli olsun. <laughs>
Türk Telekom Grubu. Ee, <clears throat>
Ne harcamışız, ne yapmışız? Koca bir ay.
ne kadar paramız gitmiş. Gerçi burada her şey yok. Arada kredilerimiz var, onlar var, bunlar var.
Nerelere gitmiş?
Ama bu bizim e, zaruri olan ihtiyaçlarımız, e, aldığımız hediyeler, sağlık paraları, o zaten en büyüğü.
Yemeler, içmeler, benzinler, mazotlar, ısınma,
<laughs> Her şeyimiz burada. Yani dedim ya, kişisel olarak kredi borcunuz vardır, o sizi bağlar. Ama bu e, bizim de kredi borçlarımız var. Kaç tane? Dört tane mi? <laughs>
bitmeyen
Bitmeyen kredi borçlarımız. Ee, buradan şimdi başlayacağız. Bakalım ne kadar harcamışız bu ay.
<laughs> günahımız neymiş?
Nereden başlayalım?
Ben de benzinden başlayayım.
Benzinden, yani akaryakıttan başlayalım. Bizim üç tane e, kullandığımız şey var. E, motorun benzini var, arabanın mazotu var, bir de ısıtmanın, yani Webasto'nun e, mazotu var.
Motor, benzin.
İlk önce yolu söyleyeyim ben.
Tamam.
Şimdi burada şöyle söyleyeyim, biz Şubat'ın tam biri itibariyle başladık. E, o dönemden bu dönem bugüne kadar yaptığımız yolu şöyle anlatayım. Side'de başladık. Side'den Manavgat'a geçtik. Manavgat'tan Alanya'ya, Alanya'dan e, Gazipaşa'ya, Gazipaşa'dan da tekrar şu anda e, Alanya'ya, işte oradan da buraya, e, şu anda Mavikent Kumluca'dayız.
Alanya'ya. Sonra Mavi Kent.
Kumluca sahilindeyiz. E, bu kadar yol kaç kilometre bilmiyorum, vallahi hiç saymadım ama dört bin yedi yüz seksen sekiz lira yakmışız. Acı ama gerçek. dört bin yedi yüz seksen sekiz lira.
Sadece mazot bu ama.
Bu sadece arabanın e, yolculuk mazotu.
Su gibi içmiş. Su kadar aziz ol.
E, mazottan devam edelim mi?
<laughs> Tabii.
Isınmadan. Isınma?
Isınma e, çok süper. iki yüz yetmiş altı T L. <laughs> Neden?
Ya, e, yani gerçekten biz bu sene çok az yaktık. Ne, yani şu anda bu iki yüz yetmiş altı T L ikinci dolduruşumuz bu kış için. Ve şu anda çeyrek depo mazotumuz var.
Daha da var.
Yani gerçekten hani toplam bütün bir kışı hemen hemen iki depo, yani iki depo derken on litrelik depoları var.
Evet.
Bizim de direkt depoya bağlı, yani şeyin kendi deposuna, on litrelik deposuna bağlı.
İki depo mazot yakmışız. Toplam diyeyim. Hani fazla fazla söylüyorum şu anda. Onu da belirteyim.
Ama tek sebebi elektrikli battaniyemizin açık olması.
Evet.
Yani oradan ısındık biz.
E, bunu daha önce de konuşmuştuk. E, karavanda nasıl ısınıyoruz diye. Hatta hatta e, ondan sonra bir de araçta nelerimiz kaç amper çekiyor diye iki tane videomuz vardı. Onları da buralara koyarım.
Şu.
Muhtemelen şuraya oluyor herhalde.
Şuraya.
<laughs> E, ne kadar?
<laughs> iki yüz yetmiş altı.
iki yüz yetmiş altı lira. E, biz akşamları Webasto yakmıyoruz. Gece yatarken yani.
Evet.
Sadece ve sadece işte böyle ne zamanlar yakıyoruz? Sabah ilk kalktığımızda sen erken kalkıyorsun.
Erken kalktığımda
Birazcık ayaz oluyor. İçerisi kaç derece oluyor? Sen daha iyi biliyorsun.
on altı.
on altı.
Hemen on altıyı görüyorum.
on altıyı görüyor, basıyor hanımefendi.
<laughs> Şöyle bir dönüyor hava.
E, bir de akşamları böyle yani sonuçta kısa kolluyla oturuyoruz. E, kısa kolluyla oturduğumuz için de yine Webasto'yu çalıştırıyoruz. Çok fazla sıkmamaya, kasmamaya çalışıyoruz.
Yani bir de yerdeki elektrikli battaniyeyi açıyoruz arada.
E tabi yerdekini de açıyoruz. Bazen onu açıyoruz, bazen diğerini açıyoruz. Tabi havanın durumuna göre artık çok yağmur olur mu olmaz mı bilmiyorum da.
Yakmayız. İşte Mart.
Ama o ya şu anda buranın baharı yani.
Gerçekten.
Çok sıcak, gerçekten çok sıcak yani.
Hele az önce bir bastırdı ki yani.
Evet ya, o sıcak neydi? Ah, burnum ağrıdı, niye ağrıdı ya? Devam edelim. Bir de benzinimiz var bizim, az önce bahsettiğim gibi. Bizim e, motorun benzini. Buna da üç yüz yirmi iki lira harcamışız. O da yaklaşık dört buçuk litre falan alıyor. Yani hemen hemen iki depo gibi bir benzin harcamışız. Ama bu ay tabii ne kadar kıstas olur, ne kadar olmaz bilmiyorum da. Biz Alanya'da ne kadar kaldık? Bir buçuk hafta falan kaldık.
Ya evet. Gittik geldik de.
Ee, tabii bir buçuk hafta falan kaldık. Orada e, bir misafirliğe gitmiştik. Yine karavancı bir abimiz, Mehmet abimiz. Buradan onlara da selamlar.
Selam. Sevgi ablam.
Ee, onlarla vakit geçirdik. O yüzden çok hani motorluk bir durumumuz olmadı. Çok fazla kullanmadık. İşte Side'deyken biraz kullandık.
Hı hı.
Zaten oradan Alanya'ya geçtik. Sonra bir daha kullanmadık. Bir kaleye çıktık. O kadar, başka bir kullanmadık yani. İşte buralarda birazcık kullandık falan filan yani. üç yüz yirmi iki lirada benzin harcamışız. Toplam masrafımız e, akaryakıt için buraya koyuyorum. Ne kadar olduğunu toplamadığım için az çalışmışız.
Üçü. Aa.
Yine araçtan devam edelim. Biz Side'den Manavgat Şelalesi'ne geçtiğimiz sırada Side'de tam arabayı çalıştırdım.
Ondan sonra aklıma bir şey geldi.
Hayır, markete gittik.
Yok. Hayır, işte Silivri'de çalıştırdık. Sonra istop etmedi araba bir daha. İstop etmek istedim orada.
Etmedi.
İndim ya motoru kontrol etmek istedim herhalde. Tabii o yüzden istop etmeye çalıştım. İstop etmedi. Hayda, niye istop etmiyor dedik. Oradan indim, motoru kontrol ettim. Dedim ki ya canım boş ver gidelim. Füsun tutturdu. Aman tamirci tamirci tamirci. Ya dedim boş ver gidelim.
<laughs> Her zaman
Oradan Manavgat Şelalesi'nin oraya gittim. Orayı da bilenler bilir. Ee, biraz iler-, ilerisinde bir su var. Oradan su aldık. Ondan sonra döndük. Oradan da hemen karşısında bir A yüz bir var. Üç harfli marketlerimizden. Ee, oradan biraz alışveriş yaptık. Füsun yine ısrar etti. Aman gidelim gidelim gidelim. İyi dedim, hadi gidelim. Ki Allah'tan etmiş, Allah'tan gitmişiz.
Mişiz.
Sanayiye girdik. Artık araba çalışmamaya başladı.
Hiç çalışmıyor.
Vallahi Allah yardımımıza yetişiyor yani, çok şükür.
Çok şükür ya vallahi.
Ee, girdik. Ben e, bizim arabalardan, oto elektriğinden anlayacak tamirci ararken geldim arabaya, işte çalışmıyor artık ne yapacağız falan diye düşünceli düşünceli gelirken baktım birisiyle konuşuyor Füsun. Dedim merhaba işte. Adam dedi ki işte yardımcı olayım ben size dedi. Dedik tamam olun. Arkadaş da karavan seviyormuş. Karavan sever bir arkadaşmış. O da kendisi yapmaya çalışıyormuş. Polis bir arkadaşımız. Ramazan'dı herhalde adı. Buradan kendisine selamlar. Teşekkür ediyoruz tekrar kendisine.
Aynen.
Neydi? Askeroğlu. Askeroğlu Elektrik e, Manavgat'ta. Eğer giden olursa bize bizden gerçekten selam söyleyin.
Çok yardımları oldu.
Çok düzgün, çok dürüst insanlar. Yani vereceğim fiyatı söyleyince zaten diyeceksiniz ki bu zamanda bu fiyat, ki Şubat'ın on beşi yirmi, yirmisi falan da herhalde. Bu zamanda bu fiyat hakikaten bedava.
Aynen.
Her neyse dedik ki bizim arabamız çalışmıyor, ne yapabiliriz? Geldiler. Arabayı çalıştırdık. Oradan dükkana gittik.
Dükkana gittik.
Dükkanda yaklaşık yarım saat kırk beş dakika falan uğraştı. Şimdi ben korkuyorum tabii. Şimdi geldi. Arabayı çalıştırdı. Ee, dükkana gittik. Orada da bir yarım saat kırk beş dakika tamirle uğraştı.
Evet dedik.
Diyorum ki yani kafadan servis minimum üç yüz lira olur. Burada da bir beş yüz yazmış olsa sekiz yüz falan ödemişiz, öderiz diye düşünüyorum. Sorduk borcumuz ne kadar?
iki yüz.
iki yüz. iki yüz lira arkadaşlar. Gerçekten tekrar çok <laughs> teşekkür ediyoruz. Ee, iki yüz lira para ödedik ona. Tabii ben, e, bizim arkada motorun durduğu yerde sinyalizasyonumuz yok. Oraya sinyalizasyon yapmam lazım. İşte yapacağım artık. Malzememi de aldım. Dedim ki yani malzeme alayım bari. Yani bu kadar ucuz söyledi. Oradan bir de üç yüz seksen liraya sinyalizasyon sağ sol, e, stop ve sinyal lambalarını aldım. Toplam beş yüz seksen lira orası için para harcadık.
Tamir için beş yüz seksen lira para ödedik.
Mutfak. Şunları işaretleyeyim de tekrar tekrar karışmasın.
Karışmasın.
Mutfak. Evet, mutfaktan bahsedin hanımefendi.
Oo. <laughs> Tam tamına altı bin yedi yüz altmış üç lira harcamış.
altı bin yedi yüz altmış üç lira mutfak masrafımız var. Belki bunda dedim yani bir hafta, bir buçuk hafta misafirlikteydik.
Düşün.
Ee, bunun e, dört günü falan e, hep beraber yemişizdir herhalde.
Çok yemişiz. Sonra da niye kilo aldık?
Alt, daha o bir şey değil, onun altındaki daha kötü. <laughs>
<laughs> Bana atlayalım o zaman.
Ee, yani
Yani bu tabii kahvaltılık olsun işte genelde akşamları sonuçta yemek yapıyoruz.
işte bütün, bütün market alışverişleri, yani bütün market alışverişleri derken yani mutfak için kullandığımız alışverişler.
Aslında bu
Ve bunların hepsini ayırt ettik. Yani fişlerden kalem kalem hepsini çizdik hatlarını.
kalem kalem. Bence bunu en çok zararlı olan tutuyor.
Ne o?
Zararlı.
Hangisini?
İçtiğimiz mutfağın içinde.
Mutfağın içinde içtiğimiz süt mü?
Hayır canım. Daha zararlısı.
Sigara mı?
Evet.
Yo, orada değil ki, o burada.
Daha orada. Onu niye oraya koydun o zaman?
Niye? Ayırdık dedim ya.
Ha, o zaman çok yemişiz bu ay bence.
<laughs> Vallahi bence çok yememişiz.
<laughs> Yine re- tamam da rejimde olmamıza rağmen yani.
Bu enflasyonda normal ama. E, yapacak bir şey yok.
<laughs>
Yani mutfak masrafımız şöyle bir şey söyleyeyim. Yani biz hiçbir şey kısmamaya, kasmamaya, aman işte şundan ödün kalmayalım. Her şeyimizi fazla fazla alıp yiyoruz çok şükür. E, altı bin yedi yüz altmış üç lira mutfak masrafımız.
Biz.
Biz diye bir başlık atmışız. Buradaki bizin altında e, ikimiz de sigara içiyoruz.
Maalesef.
Lütfen içmeyin, içmeyenler varsa içmeyin.
Evet, başlamayın.
Bırakamıyoruz. Acı bir gerçek. Kötü bir gerçek. E, hemen hemen birer paket içiyoruz. Artık gerisini siz düşünün. E, bu bizim içinde başka nelerimiz var? Sigaramız var.
Abur cubur
Abur cuburumuz var. Dışarıda yemeklerimiz var.
yiyeceğimiz.
E, bu tarz şeylerimiz var. Bu da yedi bin yüz doksan beş lira.
Mutfağa geçmiş kendisi.
Evet. Mutfak. Bir, bir mutfakta dışarıda var.
<laughs> Bir mutfak. Yani mesela meşhur bir, bir şey oluyor o şehrin. Onu denemek istiyoruz.
Ya evet, hani gittiğimiz zaman hadi girelim yiyelim.
Ee, yoksa
Mesela şeyde e, Alanya'nın meşhur bir çorbası.
ha, gül gül
E, gü-, güllüklü mü?
gül
Güllüklü diye bir çorbası var. Güzel, lezzetli bir çorba.
ben yiyemedim tabii.
E, içinde köfte var, tavuk var. Güzel bir çorba. E, başka ne var? E, ha, dolması vardı bir de.
Evet, dolması vardı çok güzel. Mercimekli koymuşlar.
Mercimekli dolması.
Yaprak sarması.
Yeşil mercimekliydi değil mi o?
Evet, yeşil mercimek yap.
Yoksa kırmızı mercimek.
Yeşil.
Yeşil mi? E, yani bu tarz şeyler gitmişken hadi bunun da tadına bakalım, bunun da tadına bakalım.
E onunla kalmıyorsunuz tabii. Çayıydı, içeceği bilmem ne.
E tabi.
Farklı bir şeyler yemek istiyorsak onları yiyoruz.
Gidiyor yani.
Gidiyor yani.
Maalesef.
E, etkinlik demişiz.
Etkinlik.
Buradaki etkinlik hani müze girişleri, hani bir yeri gezmek için harcadığımız, mesela şelale için girişi yirmi lira kişi başı.
Şelale.
kırk lira. Ben bir kere daha girdim. E, toplam altmış lira onun için para ödemişiz. E, yüz kırk lira da şeyde, e, Side'de bahsetmiştik. Onu da koyarım şuraya. E, golf arabasına binmeniz lazım. Yani golf arabasına değil, isterseniz yürüyorsunuz.
Hı hı.
İsterseniz golf arabaları var. Onlar aşağıya kadar götürüyorlar. İsterseniz dolmuşlar var. Dolmuşlarla yine aynı şekilde aşağıya kadar gidebiliyorsunuz.
Ama ben o kadar yürüyemediğim için.
Dolmuşlar, dolmuşlar on liraydı. Golf arabaları altmış liraydı. Bir tanesini altmış lira bir amfiteyatronun orada indiriyor zaten.
Hı hı.
Oraya kadar gittik. Öbürünün de dönüşü de sahilden aldırdık kendimizi. Sahilden yukarıya kadar çıktık. O da seksen liraydı.
Yani etkinlik için
E, o videoyu da buraya koyarız zaten. Oradan bakarsınız.
iki yüz lira harcamışız.
Toplam iki yüz lira harcamışız. Bu arada şeyin önemi çok büyük arkadaşlar. Müze kartın.
Evet.
Ee, yani birçok yere ücretsiz olarak elinizi kolunuzu sallaya sallaya girebiliyorsunuz. E, artı motorun da önemi çok büyük. E, arabalara otopark ücreti yazılan yerlere motorlarda hiçbir şey yazmıyorlar. Herhangi bir yere koyup rahat rahat içeri girebiliyorsunuz.
Gidebiliyoruz.
Yani bu açıdan motor baya baya bizi kurtarıyor yani.
Kuaför.
Güzellik masrafımız hanımefendimizin
Aa, üç yüz liracık.
üç yüz liracık.
Evet.
<laughs> Hiçbir şey değil.
Ayda bir olsun yani.
O kadarcık olsun.
Evet. <laughs> Süs aldı.
Ee, süs demişti. Sen bu arada işte kale içine gittiğimiz zaman
Kabak. Kabak su, su kabağı.
su kabağı. Su kabağı hani böyle şöyle oluyorlar ya. Şöyle.
Onu da koy.
<laughs> Ha, koyarım onu da.
Aldığımız. Evet.
Ee, ondan aldık. Bir de onların ben boşlarını aldım. Ben işlemeye çalışacağım.
Kurutulmuş.
Becerebilirsem sizinle paylaşırım. Ve paylaşmadıysam bilin ki becerememişimdir yani.
Hayır, paylaşmadıysa bir de zaman bulup da onu yapmamıştır. Çok çalıştığı için kocam.
<laughs>
<laughs> Şok. Şok. <laughs>
Bir de sağlığımız var.
Evet. Klasik ben.
Sağlığa da dokuz yüz yetmiş lira.
Yine ben. <laughs> Yemişim. Ampur ampur. <laughs> Yani evet işte.
Ampır ampır. <laughs> E, Side'deyken Füsun Hanım'ın kulağı çok ağrıyordu.
Yine ben. <laughs> Gerçekten.
Devlet hastanesinden randevu baktık, bulamadık.
Yani vardı da yirmi gün sonraydı.
Çok sonraya, yirmi gün sonraya falan, on beş yirmi gün sonraya randevusu vardı.
Ama o ağrı dayanılacak gibi değildi. Gerçekten.
E, kapıdan gireriz diye hastaneye gittik. Onu da almadılar.
Anladım.
Biz dedik ki özel hastaneye gidelim. yedi yüz lira muayene ücreti ödedik.
Hı.
E, iki defa ilaç aldık. yüz otuz yüz kırk.
Hey. Ama çok iyi geldi gerçekten. üç beş kullanımda gerçekten ne ağrı kaldı ne bir şey.
Evet, Allah'tan gitmişiz. Hemen ertesi gün zaten yumuşamaya başladı.
Evet.
Hatta o gece rahat uyudum gittikten sonra.
Kesinlikle.
Yani
Yani anlamsızdı. Sanırım ya üşüttü ya da
gribel bir şey olabilir belki.
ya da salgın gibi bir şeydi bence.
Bilmiyorum. Olabilir. Sağlık harcamamız da dokuz yüz yetmiş lira. Toplam
iki, iki,
iki, dört, <laughs> altı, sıfır.
sıfır.
yirmi iki bin dört yüz altmış lira bu saydığımız kalemlerde para harcamışız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bir ay içinde.
Bir ay içinde. Bir ay değil hatta yirmi dokuz gün yani.
Evet.
<laughs> Şu anda hala normal bir ay olsaydı o bir ayın içindeydik.
Evet, iki günümüz var.
Ha bir de dün akşam şey seksen lira var. altı bin yedi yüz altmış üç. Dün e, bunları çıkartmıştık. E, seksen lira buraya da bir ekleme yapacağız. altı bin yedi yüz, altı bin sekiz yüz kırk üç lira. altı bin sekiz yüz kırk üç lira. Evet.
Neden? Tatlı.
Tatlı yedik.
<laughs> Ondan sonra <laughs> niye kilo alıyoruz?
Gırtlağımız ne olacak? <laughs>
<laughs> Niye kilo alıyoruz acaba? Hay Allah.
Acaba?
Acaba. Ama o kadar da olsun.
E tabii canım ya. O kadar çamaşır yıkadık burada.
Hiç. O kadar enerji harcadık.
Değil mi?
<laughs> Ne yapıyorsak bütün gün oturuyoruz. <laughs>
Bizim harcamamız bu kadardı arkadaşlar.
Bu kadar dostlar.
Bundan sonra her ay paylaşmaya çalışacağız. Gerçi bunların çetelesini tutmak da zormuş. Arkadaşlardan seyrediyordum.
Evet ya. Yok.
Ya ne olacak ki diyordum da baya baya böyle fiş biriktiriyoruz. Eskiler <laughs> eski günler gibi.
Fişleri top. Evet. Hatta dedim ki saklayayım, ne yapacağım? Vergi iadesi mi yazacağım dedi bana.
<laughs> E haklı, ne, ne yapacaksın?
<laughs> O dönemleri hatırlamıyor musun ya?
Haklı, hatırlamaz olur muyum? Hep ben yazardım.
Her yerden.
Annemi ben yazardım. Yani ev, evi ben yazardım. Kendimi ben yazardım.
O, o.
Size, seninkileri bile ben yazmıştım bir kere.
Evet. Ama sanki bulduğun için. Getirmiştin ya bir yerden bana diye.
He, fiş.
Onları ekledim fişleri.
Hmm.
Ne günlerdi arkadaşlar bilmiyorum ama.
Ne yapalım?
Güzel mi?
Güzel güzel.
Güzel. O parayı alıyorduk hep. <laughs>
Bizden bu haftalık bu kadar arkadaşlar. Haftaya görüşene kadar bizi beğenmeyi,
Like'lamayı, abone olmayı ihmal etmeyin.
yorum yapmayı unutmayalım. Destekleriniz bizim için önemli.
Bekliyoruz.
Haftaya görüşmek üzere.
Hoşça kalın dostlar.